Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. DNA, ATP, nükleotit ile ilgili bir soru var. Buna bakacağız. Hemen başlayalım. Bir hücrede bulunan adenin nükleotiti, fosfat, pentoz şeker moleküllerin hangileri DNA ve ATP arasında diyor farklılık gösterir? Şimdi arkadaşlar burada önce nükleotit kavramını bir inceleyelim. Bakın bir tane baz artı şeker artı fosfat değil mi? Bu nedir arkadaşlar? Nükleotitin yapısı. Bu bir nükleotit. Bu bir nükleotit. Sadece baz ve şekeri ne diyoruz arkadaşlar? Nükleozit diyoruz. Nükleozit. Bunu da TYT'de daha önce sormuşlar. İşte buradaki bazlar ne oluyor arkadaşlar? DNA için diyoruz. Adenin, timin, guanin, sitozin değil mi? Peki şeker ne oluyor DNA'da? Deoksiriboz şekeri oluyor DNA'nın yapısına katılan. Peki ATP'ye bakalım. ATP'de arkadaşlar ne var? Adenin bazı var. Bakın gene onda da baz var. Adenin bazı var ama. Hangi şeker var? Riboz şekeri var. Artı bakın bir tane fosfat. Bu zaten bu haliyle bir nükleotit. Ama ATP'de arkadaşlar ne var? Trifosfat, yani 3 tane fosfat var. Aslında ATP'nin bakın şu kısmı nedir? Bir nükleotittir değil mi? Dolayısıyla ATP nükleotit türevidir. Yani nükleotitten sentezlenmiştir diyebiliriz aslında. Burada arkadaşlar bakın dikkat edin. Baz ve nükleotit kavramını arkadaşlar karıştırmayın burada. Bunu karıştırırsanız soruyu yanlış yaparsınız. Bakın adenin bazı demiyor. Adenin bazı deseydi arkadaşlar, adenin bazı bakın hem ATP'de hem de tabii ki DNA'da ortaktır adenin bazı. Ama ne diyor? Adenin nükleotiti diyor. Ha. Şimdi DNA'daki adenin nükleotitinde ne var? Adenin bazı var tabii ki. Adenin bazı var. Artı deoksiriboz şekeri var. Artı fosfat var. Bu nedir? Adenin nükleotididir veya işte adenin deoksiribonükleotitidir. Ama adenin bazı deseydi bakın sadece şunu alacaksınız. Ama adenin nükleotit dediği için ne yapacaksınız? O zaman tamamını düşünmeniz gerekiyor. O zaman şunu demek istiyoruz. DNA'nın yapısına katılan adenin nükleotitin içerisinde deoksiriboz şekeri var. Ama ATP'ye bakalım şimdi. ATP'nin içerisinde adenin nükleotit dediğin zaman bakın şu kısmı adenin nükleotittir değil mi? Şurası bakın. Ama bunun içerisinde ne var? Riboz şekeri var. Yani nükleotit kavramının içerisinde arkadaşlar sadece baz yok. Ne var? Baz artı şeker artı fosfat var.
Mesela bazen şöyle sorular geliyor. Diyor ki DNA'nın diyor yıkımıyla oluşan adenin nükleotidini diyor sen diyor RNA sentezinde kullanabilir misin? Bakın DNA'yı parçaladım. Adenin nükleotidini oluşturdum. Bakın bunu kullanarak RNA nasıl sentezleyeceksin? Şekeri tutmuyor. Şunu deseydi mesela DNA'nın işte parçalanmasıyla oluşan adenin bazını kullanabilir misin? RNA sentezinde kullanırsın. Bakın adenin zaten ortaktır. ATP'de de var değil mi? DNA'da da var, RNA'da da var. Ama nükleotit dediği zaman arkadaşlar mutlaka şekerini düşünmeniz lazım. Burada nükleotit dediği için tabii bakın şekerleri tutmuyor. Riboz, deoksiriboz. O yüzden arkadaşlar burada farklılık var. Şekerleri farklı. Fosfat grubu arkadaşlar tüm nükleotitlerde, ATP'de bunlar arkadaşlar yapısında bir farklılık görülmez. Zaten pentoz şekerlerimiz farklı değil mi? Riboz şekeri var ATP'nin yapısında. DNA'da ise arkadaşlar ne var? Deoksiriboz şekeri var. Cevabımız 1 ve 3 olmuş oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.